Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Ee, yeni kanalımızın diyorum çünkü bu kanalı üç kişi birlikte yaratacağız. Bu yani ben Emir, arkadaşım Abdullah ve bir diğer arkadaşım Muhammed ile birlikte bu kanala videolar çekeceğiz. İlk videoyu ben çekiyorum, yani Emir, Emir Berat. Ee, ve bugün Fortnite oynayacağız. O zaman lafı uzatmadan oyunumuza geçelim. Selam aleyküm. Evet. Beleş olan stili kullanıyorum. Ben free to play oyuncusuyum arkadaşlar ya. Oyunlara çok para yatırmam. Bunu bilmenizi isterim. Chapter altıda yani çok az oynadım zaten. Fortnite Chapter altıda zaten çok az oynadım. Bakalım. Ha? Ha? Evet, ilk maçımıza girdik. Bugün muhtemelen bir bir maç falan ancak oynayabilirim. Şimdi nereye atlayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Fakat şuraya çok atlayasım geldi. Bakın kim var ya? Oha, bütün adamlar buraya geliyor ya. Yani onlar değil de yani bayağı bir kişi geliyor buraya şu an. Sesim biraz kötü. Burnum tıkalı çünkü. Şurada bir silah var. Ne silahı olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ne lan? Kesin burada vardır. Aha, orada da var. Oha. Her şeyi alıyorum şu anda. Fakat oğlum lan. Ne? <gasps> Kim vuruyor lan? Nerede bu? Görmüyorum ben. Körüm herhalde. <gasps> Buradaymış. Pompalı, pompalı ver.
Kır şurayı. Kır. İşte bu. Bu neymiş? İkiz otomatik pompalı tüfek. Şunun yerine alacağım ya. Kesin burada gizli yer var. Ben ne dedim? Değil mi? Gerek yok. Yukarıda kesin bir yer var da. Olmadı. Hop aşağıda var. Hı. Çok da güzel bir şey yokmuş. Burada bir yer var. Muhtemelen. Burada bir yerde olması lazım. Evet. Burada olması lazım diye. Bir altımızda mı? Burada var. Ne oluyor lan? Yakın ateşi hafif makineli tüfeği. Ne biçim silahlar gelmiş ya. Ben bunu zaten görmüştüm. Bunun yerine alacağım. Bu ne la? Oha! Ateş oni maskesi mi? Ben bunun yerine alırım. Oha lan. Bu ne? Bu ne biçim bir şey? Oni pompalı tüfek var. Benim şu anda cana ihtiyacım var ya. İki dakika şu canı alayım da. O taşını da açayım. Sağlama alalım. Ama benim şu anda on dakikalık video çekmem lazım. Fakat on dakikadan biraz uzun olacağı benziyor. Öldür şunu, adam var ya. Gördünüz mü? Doldur ya. Tamam. Niye yürüyorum hep ya? Uzun zamandır oynamıyorum. Silah sesi nereden geliyor? Yakın gösteriyor. Da. Ben bunu geri değiştirmemişim ya. Neyse boş ver.
Bunu aldım yerine. Oğlum lan. Sesler çok yakından gösteriyor da. Silah sesi niye bu kadar az? Korkma. Ne oluyor oğlum? Adam yok ki. Neyse. Şu. Bunlar açılıyor mu? Tayfun kılıcı derken katana mı? Bunun yerine alabiliyor muyum? Kafasını sallıyor. Güzel. Ben bununla adam keserim. İnşallah. Ne vursam ne olur? Oy. Mekanik de eklemişler. Şimdi biraz daha ortalara gitmek istiyorum da. Sürekli ses geliyor şuradan ya. Çok iyi oynadığım söylenemez. Fakat var bir şeyler yani. Bizde de var bir şeyler. Bu sefer çok yakından geliyor. Adam şurada, bir dakika kaldı. Şurada adam kaldı. Aha, aldım onu. Aç kapıyı polis. Değiştir değiştir. Da bana mı sıkıyor? Ya da arkadan sıkıyorlar zannettim. Öyleyim be.
Bu arada bu hiç sekme yapmıyor. Çok bozuk bir silah ya. Ben bu aralar Valo oynuyorum da çok aşırı bir sekme var. Alışamadım bir türlü. İsterseniz Valorant videosu da gelir tabi. Aha, alandan çıkmışım ki. Koş artık. Tren üstüme mi geliyor? Bu ne? Aa, tren geldi. Koş la. Aha, vallahi geldi. Bindim trene. Aç kapıyı. Loot olmuyor muydu burada ya? Öyle biliyorum. Koş koş koş. Niye bu trene bindim ben ya? Tren beni çok yanlış yerlere götürüyor ya. O çabuk arabaya bin. Çabuk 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 çabuk. E, bu yoldan gitseydim ne olacaktı ya? Allah Allah ya. Adamlar şurada bu arada. Alana gireyim de saldıracağım onlara. Oha. Lan bana mı sıkıyor? Adam dibimdeymiş ya lan. Ben de adama bana mı sıkıyor diyorum. Gel gel. Ezeceğim seni. Tak.
Doldur çabuk. Nerede lan bu? Oğlum gel lan, seni katanayla satacağım. Uf, ben ne yaptım lan öyle? Alayım da. Adam yok değil mi lan burada? Ben buradan da uzaklaşacağım bu arada. Çünkü yine alan geliyor. Altı kilim varmış. Güzel. Herhalde önceki chapter'da iki kill falan vardım da sıfırlandı ya. Hop, drift'e gel baba. Git. Daha güvenli. Yanlış yere gidiyormuşum ya öyle. Evet, video on beş dakika oldu. on dakika mı? yedi dakika. on beş dakika oldu. Yapacak bir şey yok. Şunlar ne lan? Bunlar ne oğlum? Boss varmış. Savaşıyorlar. Buraya nasıl gidiyoruz? Şu bizi uçuruyor mu? Burada adamlar varmış. Adam orada ya lan. Niye onunla saldırıyor ki? Öldür şunu. Adam nerede? Gel ya. Neredesin oğlum? Adam buradaymış. Vallahi öleceğim. Orada da bir adam daha mı var? Tamam. Diğeri nerede? Gel buraya. Aç kapıyı.
Görmedim lan. Ah be. on ikinci olduk. Ya ilk videodan bir birinci olmak istiyordum ama olmadı. Ne ağlasam. O zaman ilk videomuz da böyle olsun. on dakika hedefliyorduk. Şu anda on yedi buçuk dakikaya doğru ilerliyor. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.